Değerli müşterilerimiz, kıymetli dostlarım, bugün size İsta Finans'ın faaliyetlerinden birinden daha bahsedeceğim. Yabancı müşterilerin, yurt dışı müşterilerin hesap açılış işlemleriyle ilgili bireysel hesap açılış işlemleri, aynı zamanda şirketlerin hesap açılış işlemleriyle ilgili firmamız size bu konuda kamu bankalarından ve özel bankalardan hizmet verebilir. En hızlı şekilde ve güvenilir şekilde hizmet alabilirsiniz. Aynı zamanda yatırımlarınızla ilgili kredilerle alakalı yabancı müşterilerin ihtiyaçlarının yardım konusunda yardımcı olabilir. Size bu konuda her türlü desteği verebiliriz. Türkiye'den vatandaşlık almak isteyen yabancı müşterilerle de bu konuda her türlü desteği verebiliriz. İsta Finans size kredi, hesap ve finans konusunda her türlü konuda yardıma hazır. Teknik, bilgi, donanım ve her türlü konuda size destek vermeye hazırdır. Hayırlı akşamlar.